Şuşubu. Oo.
Ben de diyorum ki bunu satayım. altmış yetmiş bin alayım bir şey. Suzuki Samurai olur, Pajero olur bir şey alayım. Kalan parayı da Kuveyt Türk katılım hesabına bir koydum mu?
Hı.
Hayır, faiz yani. Faiz değil aslında, katılım payı şimdi.
Bunu
Faiz haram. Kuveyt Türk'e koyduğun zaman katılım o kar payı oluyor.
aynen.
Kapıda duracağına daha hem de şöyle.
Değil mi? Getirsin bir şey. Alacağını versin.
Şimdi İş Bankası olsa, ne bileyim I N G olsa onlar haram. Çup cehennem. <laughs> Değil mi ama?
Doğru. Doğru.
Varsa bir itirazın hadi çık söyle.
Yok yok. Yok, kesinlikle sana bir itirazım yok Furkan.
Burada da şeyi koy, bir tane dayı var ya. Dünyanın bana yuvarlak olduğunu kanıtlayabilecek bir tane delikanlı varsa çıksın söylesin. Bir tane delikanlı varsa bana dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyebilecek, çıksın bana anlatsın. Akıl işi değil ya. Hocam gel sen akıllı adam.
Şu an koydum.
İzah et bana.
Şimdi ben sana şimdi sen on beş bin
Bu dünyanın yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zeki adam çıksın desin bana ki dünya yuvarlaktır.
on beş bin kilometre hızla.
Bunun arkasına koydum ama.
<laughs> Zız diye şuradan böyle efektle çıkıyor.
Bir daha yap. Tam iki elinin arasından çıkartayım. Orada biraz tut, bekle.
Hangi bilim adamı? Gelsin bana izah etsin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana gelsin izah etsin arkadaş.
Oo, çok iyi yaptın mesela. Şu an oldu. Şu an oldu.
İzliyorsunuz şu an.
Şu an izledim.
Yok yok, bunlar şey kamera arkası. Video, video bittikten outro'dan sonra kamera arkası.
Diyorsun.
Çaktırma, bir tane ünlü YouTuber var, adını söylemeyeyim, Doğan Kabak.
Önceden uyarıyor bir de değil mi o?
Tabii.
Kamera arkası var bak kapatma videoyu diye falan.
Yok yok şey, video biterken hani outro dönerken sağ üstte kamera arkası geliyor diye böyle yanıp sönüyor.
Aynen. Aynen.
Denk geldim hiç bilmiyorum.
Çok. Zaten bir şey söyleyeceğim.
Onun gibi, onun gibi yapılabilir.
Gelmeden önce onun videosunu izledim yani.
İlk kez Lamborghini kullandı.
Aynen. Onu izledim de yani.
Ben, ben de bugün izledim.
Doğan abi bir gün inşallah seninle video çekeriz abi.
Abi dua, bak dua ettin. Hani herkese nasip olsun diye. Bir sıfır yüz yeter be. <laughs> Çok görme be. <laughs> Hadi be.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Vites atışına bayılırım.
Akıl çıkartır.
Ya, pedal shift'e dokunuyor.
Hı hı.
Araba diyor ki abi sen vites atacaksın herhalde diyor, atıyor direkt.
Evet evet. Bir şey söyleyeyim mi? Dibim düştü. En sonlarda toparladım kendimi. Ümit kullanmaya başladı ya. Orada Doğan abinin gözündeki o korku parıltısını gördüm.
Yavaş lan kanka kanka diyor.
<laughs> Orada bir keyfim yerine geldi yani.
Evet.
Orada salyamı bir silip evet komik video falan deyip devam ettim.
Peki o vites atış hızından sonra benim aklıma ne geldi biliyor musun? Benim Peugeot.
Lamborghini videosu izleyip aklına nasıl Peugeot geldi ya?
Benimkinin vitesini hatırlamıyor musun?
Hayır. Çünkü hiç binmedim.
Çok geç atıyordu ya.
Furkan sen beni hiç gezmeye götürmedin.
üç bin sekizde gidiyordum. Otomatikte de olsa, pedal shift'te de olsa ya da vitesten manuel atacak da olsa.
Bak hiç siklemedi.
Hmm, hmm, hmm.
Furkan sen beni hiç gezmeye götürmedin.
Şu etikette kapattığımız firma bırakmadı ki bir boş vaktimiz olsun.
Sen boş vakitlerinde karı kız kovala anca.
Ah.
Git drift at.
Bak öyle bir şey yok. Twitch'ten bildirim geliyor sadece.
Oğlum eskiden öyleydin, şimdi değil. Şimdi haram diyorsun her şeye. Aferin lan, doğru yol bulmuşsun.
Kapat. Kapat bir dakika falan.
<laughs>
<laughs> Niye söylüyorum ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Doğru yolu bulmuşsun lan sen.
Evet. Para. Çup cehennem. Çok düzel düzeldik mi bozduk mu şimdi tartışılır. Hangi açıdan baktığına göre.
Bilmiyorum. İki araba ticaretine bakar. <laughs> Şeytanın gülüşünü gördüm ya demin.
<laughs> Ya yok be kanka.
Az buraya gel. on dokuz dakikada üç dakika falan çıkardık muhtemelen. <laughs> Bizim muhabbete erişebilirler mi ki acaba? Çünkü bir şey konuşmadan gülüyoruz biz. Şu an ben şey gibi hissettim kendimi. Berkcan Güven'le obje gibi.
Kanka!
<laughs>
Kanka! İzledim. Bayağı izledim yani şimdi. Dalga geçmek değil bu tabii ama.
Neyleri lan? Onları mı?
Hı.
Oğlum ben bütün kanallarını takip ediyorum lan onların. Ben de takip ediyorum.
Yani şeyi güzeldi. Bu ne amık serisi güzeldi.
Bu ne amık serisi güzel. Zaten şey Link Squad bu ne amıktan çıktı ya.
Aynen.
Magazine döndük.
Abi şey çok iyiydi ya.
Araba konuşacaktık biz ya.
E, iki tane kızla tartıştılar ya bir ara. Berkcan'ın evine hıyar gönderdi falan.
Aynen. Haha aynen aynen.
Buradan sana sesleniyorum. <laughs> Sen kimsin ya?
Yanaş. Yanaş.
Sen kimsin? Kimsin? Bak hala buraya bakıyorum alışkanlık.
E, yanlış bu tarafa bakman lazım. Ona ben de alışamadım daha.
Evet ya acemilik ne yaparsın?
Alışacaksın ya.
Yani.
Daha sonra sana otomobil inceleme videosu çekeceğiz.
<laughs> Aynen elimizdeki yetmedi.
Ama senin arabayı yani <laughs> o kadar. Şeyde oğlum bizim <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu tarafına bir tarafına girdik mi bin tane araba var.
Doğru ama
Hadi onları da geç. Ne oldu? <laughs>
kaldı. Tolga abinin arabası iyi. Bir tane Turkuaz.
Emre'nin mi?
Ha, neydi hatırlamıyorum.
Ibiza Ibiza.
Ibiza. Var, var ya, çok var elimizde. İnceleriz.
Mustafa'da B M W otuz dört var.
Bir de sizin şu yarışlar olsaydı da yarışlara gitseydik.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Konuşabiliriz değil mi onun hakkında?
Burak abi konuşabilir miyiz? Ne kadar insana ulaşabilirsek profesyonel anlamda bizim için o kadar iyi biliyorsunuz.
Sıkıntı yok değil mi? Olayı bir anlat da bilsinler. Biz şimdi yarış marış dedik ama olayı bir anlat.
Bu Harun Taş'tan Levent'e döndü ya trafiğin ortasında. Drift işte. Profesyonel anlamda.
Şuşubu.
Evet.